Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen nefis bir tepsi dolusu anne çöreği tarifimle geldim. Hamurunu bir gece öncesinden yoğurup mayalandırabileceğiniz oldukça pratik, kolay bir tariftir. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle bir paket instant maya, 1 çorba kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıcı yardımıyla karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ, bir tane yumurta akı, 1 yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını ekledim. Önceden elemiş olduğum 5 su bardağı unun bir kısmını hemen hamurumun içerisine ilave ediyorum. Tarifte bir tatlı kaşığı kadar tepeleme olacak şekilde tuz kullandım. Onu da hamurumun üzerine ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hazırlamış olduğum çörek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Bu aşamada unumu azar azar ilave etmeye özen gösteriyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart 200 milim su bardağıdır. Hamuru iyice yoğurup toparladıktan sonra hemen hamurun üzerini kapatarak oda sıcaklığında yaklaşık 1 saat kadar hamuru mayalandırılması için bekletiyorum. Hamur 1 saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Sizlerin de görmüş olduğu gibi hemen hamurun havasını alıp toparlamakla işleme başlıyorum. Çöreğimizi tek beze halinde hazırlayacağız. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay ve çok pratik bir tariftir. Hamuru kabaca yuvarlayıp toparladıktan sonra hemen bir merdane ile hamurumu açma işlemine geçiyorum.
Bolca unlamış olduğum hamurumu hemen merdane ile tepsimin boyutuna göre açmaya başlıyorum. Dikdörtgen fırın tepsisi kullanacağım tarifte. Siz dilerseniz yuvarlak veya kare tepsi olacak şekilde de hamurunuzu ona göre büyütüp açabilirsiniz. Hamuru tepsinin boyutuna göre açtım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım hamuru. Hemen ellerimle üzerini pürüzsüzleştirip düzgünleştirdikten sonra hemen keskin bir bıçakla hamurumu eşit parçalara ayıracağım. Çöreklerin tepsi mayası için üzeri kapalı bir şekilde en az 20 dakika boyunca tepsi mayası için beklettim. Üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra fırça yardımıyla çöreklerimin üzerine yumurta sarılarını özenle sürüyorum. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Kavrulmuş susam ile serpiştirmiş olduğum çöreğimi önceden ısıtmış olduğum 190 derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar çöreğimi fırına gönderiyorum.
Dilerseniz kahvaltılarınıza, dilerseniz beş çaylarınıza, dilerseniz yemeklerinizin yanına bile hazırlayabileceğiniz oldukça pratik, nefis bir çörek tarifi hazırladım bugün sizler için. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizlere hemen çöreğimin iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık oldu. Tarifi güvenerek deneyebilirsiniz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.